Rize Dernekler Federasyonu tarafından İstanbul'da Atatürk Havalimanı etkinlik alanında düzenlenen on üçüncü Rize Tanıtım Günlerinin açılışı gerçekleştirildi. Etkinliğin açılış konuşmasını Rize Dernekler Federasyonu Başkanı Hasan Başçı yaptı.
Rize Dernekler Federasyonu ailesi adına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rize Dernekler Federasyonu yönetimine, dernek başkanlarımıza, komisyonuma çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ciddi anlamda iki aydır çalışıyoruz. Bugün burada açılışını gerçekleştiriyoruz. Rize günlerinin, tabii Rize'yi buraya getirirken yağmur da getirdik. Dışarıdaki sahneyi buraya taşımak zorunda kaldık.
Rize Dernekler ve Vakıflar Birliği Başkanı Recep Albayrak selamlama konuşması yaptı.
Yağmurun şehri Rize'mizin saygıdeğer hemşerilerimiz, hanımefendiler, beyler, ben de hepinizi en kalbi duygularımla, saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti hepimizin üzerine olsun. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bu programımız hayırlara vesile olsun. İnşallah daha nice İstanbul'da ve Türkiye'nin başka yerlerinde böylesine güzel etkinliklerde buluşmak dileğiyle.
on üçüncü Rize Tanıtım Günlerine katılan İstanbul Valisi Davut Gül, Rize ve Rizelilerden övgüyle söz etti.
Öncelikle Rizelileri tebrik ediyorum. Herhalde bu yedi ya da sekiz tane hemşeri gününe katıldık. Üç neslin birlikte geldiği, dedenin torunla birlikte geldiği ve bu coşkuyu yaşadığımız başka bir il olmadı. O açıdan bir kendinizi alkışlayın. Rize, Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Sayın Bakanlarımızın bize emaneti. O açıdan iki elimiz kanda olsa Rizelilerin etkinliklerine mutlaka geliriz.
Rize eniştesi olduğunu belirten Bahçelievler Belediye Başkanı Hakan Bahadır, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gibi bir lider çıkaran Rizelilere teşekkür etti.
Böyle bir dünya lideri, gariplerin savunucusu, ümmetin savunucusu, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan gibi insanı aranızdan çıkardığınız için alkışlayın arkadaşlar. Enişte olmaktan mutluyum. Allah eşimden razı olsun. Gerçekten Rize'nin insanı sahip çıkıyor. Eniştesine daha sahip çıkıyor.
Rize Belediye Başkanı Rahmi Metin ise İstanbul'da yaşayan Rizelileri memlekete davet etti.
Aslında bu günler aynı zamanda Rize'ye davet günleridir. Yani İstanbul'daki Rizelilerimiz sadece Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında, Ekim ayında değil, biz on iki ay boyunca Rize'de herkesi bekliyoruz ve bu duygularla bu beş günün çok güzel geçeceği temennisiyle özellikle de dernek başkanlarımıza, Recep Bey, Hasan Bey'e de çok teşekkür ediyoruz.
Rize Valisi İhsan Selim Baydaş, Rize'nin bütün renklerinin bu etkinlikte yer alacağını söyledi.
Sloganımız Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Rize İstanbul'da, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı etkinlikleri kapsamında da gerçekleştiriyoruz.
Rize'nin bütün renklerini burada göreceğiz. İyidere'den Fındıklı'ya kadar bütün ilçelerimizi, kemençemizi, tulumumuzu, yağmurumuzu da getirdik kendimizle beraber. Dernek başkanlarımıza, RİDEF Genel Başkanımıza, RİDEVA Başkanımıza ve emeği geçen bütün herkese teşekkür ediyorum.
Rize'nin büyük bir potansiyeli olduğunu söyleyen Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, herkesi Rize'ye davet etti.
Rize'de geçen hafta spor turizmi çalıştayı yaptık. Rize'mizin potansiyelini, spor turizmindeki potansiyelini hep birlikte ele aldık. Çok büyük potansiyelimiz var. Özellikle Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak biz buradaki uluslararası organizasyonlar, ulusal organizasyonlar başta olmak üzere pek çok şeyi gerçekleştirerek herkesi Rize'ye davet ediyoruz. Biz biliyorsunuz yağmurun, çayın başkenti, bu toprakların insanlarıyız. Buranın çimentosuyuz, ülkenin çimentosuyuz. Gittiğimiz yere enerji veririz, heyecan veririz. Başkanlık varsa, dernek başkanlığı varsa biz oradayız. Siyaseti kimseye bırakmayız. Bu işi de yaparız. Çok iyi yaparız. Cumhurbaşkanımız var. yirmi iki yıldır iktidarda. Dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan var. Bakanlarımız var. Her gittiğimiz yerde heyecan veririz.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı organizasyonda emeği geçenlere teşekkür etti.
Rizeli'nin olduğu yerde bereket boldur. Rizeli'nin olduğu yerde coşku çoktur. Rizeli'nin olduğu yerde sevgi, muhabbet vardır. Her yere damga vuruyoruz. Dolayısıyla bu etkinliği gerçekleştiren, gerçekleştirmede öncü rol oynayan Hasan Bey ve Recep Bey kardeşlerime, katkı veren değerli bakanıma, valimize, emeği geçen herkese, belediye başkanlarımıza bir kez daha şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum.
Bölge gündemini gün içi ve on sekiz otuz ana haber bülteninden, çay T V haber nokta com'dan, Çay T V Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay T V Haber WhatsApp ihbar hattı sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz doksan üç kırk dört elli üç.